Bir sıçma hikayeni anlatır mısın?
Tabii ki hemen anlatayım. Hikayemiz iki bin yirmi iki yılında başlıyor. O zamanlarda üniversitedeydim ve hani böyle fiyatların her gün arttığı bir dönem vardı ya, heh, tam o zamanlardaydı. Benim de paraya ihtiyacım gittikçe artıyordu. Zaten aldığım burs sadece evin kirasını ödeyebiliyordu. Ben de korona zamanlarında bir birikim yapmıştım ve onları kriptoya koymuştum. Güzel bir para kazanmıştım. Yaklaşık bin dolarlık bir birikimim vardı orada. Ben de yavaş yavaş o birikimimden <laughs> yemeye başlamıştım. İşte tam bu sıralarda karşıma bir dropshipping kursu çıktı. Bayağı da bir indirime girmişti kurs. Ama ne kadar doğrudur bilemiyorum. Çünkü bazen öyle şeyler oluyor. Sen de görmüşsündür. bin dolar yazıyor ama üstünü çizip dokuz dolara falan satıyor işte. Her neyse ben de bunu alma kararı aldım. Birikimlerimden belirli bir para çektim ve dropshipping kursunu aldım. Devam eden yazda da İngiltere'de ve Türkiye'de şirketlerimi açıp dropshipping macerama başladım. Başlangıçta bin doların üzerinde bir birikim vardı demiştim ya. İşte bunun üç yüz elli dolarını kursa harcamıştım ve iki yüz dolarını da şirket açma giderlerine harcamıştım. Elimde geriye dört yüz elli dolar civarında bir para kalmıştı. Gördüğün gibi daha işe başlamadan elimdeki sermayenin yarısından çoğunu harcadım. Ama ben bu süreci kendime yatırım olarak görüyordum. Zaten bir yılın sonunda ben milyoner olacaktım. Ya üç yüz beş yüz dolar harcamaktan zarar gelmez değil mi? Değil mi? Eğer bu kanalımda izlediğin ilk videoysa hoş geldin, ben Cengiz Han. Bu kanaldan içerik üreterek nasıl para kazanabiliriz ve kendi işimizi kurabiliriz bunlardan bahsediyorum. Bugün de kendi dropshipping hikayemi anlatıp nasıl tüm paramı kaybettiğimi ve üç kitaptan yararlanarak neden dropshipping'i bıraktığımı anlatacağım. Şirketlerimi açtığım anda direkt Shopify mağazamı da açtım ve dropshipping'e başladım. Elimde reklamlar ayırabilecek herhangi bir bütçe kalmadığı için Facebook dropshipping ile başladım öncelikle. Ama o zamanlarda böyle her gün sekiz saat çalışıyordum ve ayda maksimum bir iki günlük aralar veriyordum. Onlar da böyle yarım günlük molalar oluyordu. Yani anlayacağın bayağı bir kafayı takmıştım bu işe. Tabii bu sırada sadece iş yapmıyordum. Aynı zamanda kendimi de geliştiriyordum. Hem kişisel gelişim hem de business alanlarında kitaplar okuyordum. Kitaplar okudukça ve bir şeyler öğrendikçe ben dropshipping iş modelini sorgulamaya başladım. Çünkü öğrendiğim şeylerle bana kurs satanların söylediği şeyler çelişiyordu. Ha, neler çelişiyordu dersen zaten videonun devamında onlardan bahsedeceğim. Bu beni yıldırdı mı? Elbette yıldırmadı. Son gaz çalışmaya devam ettim. Başlangıçta ödemelerimi direkt kendi banka hesabıma alıyordum. Ama böyle olduğunda insanlar bana güvenmekte zorlanıyordu. E yani ben de onlara hak veriyorum. Bana da birisi dese ki işte şu hesabıma altmış pound atacaksın, ben de sana ürünü yollayacağım. E tabii ki göndermezdim. Ama buna rağmen onun üzerinde satış aldım. Devamında da otomatik ödeme sistemine geçtim. Bu geçiş beni dropshipping yapanların korkulu rüyası ile tanıştırdı. Ödeme sorunları. Üzerinden gerçekten zaman geçmesine rağmen o zamanlarda, o günlerde nasıl hissettiğimi çok iyi hatırlıyorum. Hem büyük bir stres vardı, bunu nasıl çözeceğim gibisinden, hem de içimde bir sinir vardı. Ya gerçekten bazen bilinçli olarak yaptıklarını düşünüyordum. Çünkü düşünsene, müşteri ürünü alıyor, ben ürünü kargoluyorum. Sonrasında karşılığında para alamıyorum. Çünkü ödeme altyapısı reddediyor ve gelen parayı tekrardan müşteriye yolluyor. Altyapı olarak da Stripe kullanıyordum o zamanlarda. Başlangıçta kabul ettiler, her şey okey. Sonrasında ilk satış geldiği anda tak direkt hesabı askıya aldılar ve ek bilgi istediler. Gönderdim, kabul etmediler. Devam mailine Aklına gelebilecek tüm belgeleri yolladım. Şirketin benim olduğuna dair bunu ispatlamak için tüm belgeleri yolladım ama sadece otomatik mesajdan başka hiçbir şey atmadılar. Sadece bu bir ürün bile bana elli dolar üzerinde, elli pound üzerinde para kaybettirdi. Pes etmek yok dedim çünkü ben sene sonuna kadar milyoner olacaktım. Gerçekten insan bir hedefe odaklandığı zaman inanılmaz bir motivasyona sahip oluyor. Ve o günlerde tam olarak böyle düşünüyordum. Ama şimdi düşündüğümde o hedefin de doğru olması gerektiğini anlıyorum. Çünkü milyoner olmak gibi gerçekten uzun bir zaman alacak bir hedefe odaklandığımda bir noktada nasıl patladığımı sen de göreceksin. Stripe'a attığım bu maillere hiçbir şekilde dönmedi. Ben de Shopify'in desteklediği ödeme altyapılarının hepsine baktım ve tek tek hepsine mail attım. Abartısız söylüyorum, bak otuz kırk tane orada şirket vardı. Ben de gidip hepsini araştırdım ve hepsine tek tek mail attım. Devamında olan şey ise şöyleydi. Yarısı hiç dönmedi bile maillerime. Diğer yarısı da dönüş yapanlar da negatif bir dönüş sağladı. Sana üç yüz beş yüz dolar kurs satanlar bunlardan hiç bahsetmiyor değil mi? Çünkü bunu anlatsalar sana işin aslında o kadar da anlattıkları kadar kolay olmadığı ortaya çıkar. Bu ödeme altyapılarında çözümü bulamayınca ben de artık ürünleri direkt Türkiye'ye getirtip TikTok üzerinde içerik çekerek bu şekilde ürünleri satma kararı aldım. Buna da TikTok Dropshipping diyoruz bu arada. Bir heyecanla yine YouTube videoları izlemeye başladım. O başlangıçtaki motivasyonumu tekrardan bulmuştum. Hızlı bir şekilde üç tane TikTok Dropshipping kursunu bitirdim ve ürün bakıyordum sürekli. Bir yandan araştırma yaparken mola verdim ve o molada ilginç bir video karşıma çıktı. O videoda şöyle bir konseptten bahsediyordu. Ürünlerini Türkiye'de ürettireceksin ve yurt dışına satacaksın. Bu gerçekten bana mantıklı geldi ve direkt araştırmaya başladım. Etrafa sorup soruşturmaya başladım. Hangi tarz ürünleri ürettirebilirim diye. Karşımda bu kadar farklı iş modeli olduğunda tabii ki ben de kararsız kaldım ve bu kararsızlık beni gittikçe depresif bir ruh haline sokmaya başladı. Ben de bir şekilde çıkış yolu bulmaya çalıştım. Tam bu sıralarda da yaşadığım şeyleri, işte şirket açmaktır, dropshipping maceramdır, bunları YouTube'da anlatmaya başlamıştım. Kafam yeterince <laughs> karışık değilmiş gibi, yeterince iş modeli yokmuş gibi bir de aklıma YouTube'a devam edebilme fikri geldi. Karşımda Facebook dropshipping, TikTok dropshipping, ürün üretip yurt dışına satma ve YouTube gibi dört iş modeli çıkmıştı. Hangisini seçeceğim konusunda hiçbir fikrim yoktu. Bu kararsızlığımın nedeni bilgi eksikliği diye düşündüm ve ben de bu bilgi eksiklerimi kapatmak için kitaplar okumaya karar verdim. Bu sürecin sonunda hangi iş modelini yapacağım çok net bir şekilde belli olacaktı. Kitap okuma yolculuğuma Milyoner Fastlane kitabıyla başladım. Bu kitapta bir işin hızlı şekilde başarılı olması için beş emirden bahsediyordu ve bunlardan ikincisi giriş emriydi. Giriş emrine göre bir işin giriş bariyeri düştüğünde o işin etkisi azalır ve rekabet ciddi şekilde güçlenir diyor. Peki giriş bariyerinden kastettiğim şey ne? Birisi bu işe başlamaya karar verdiğinde ne kadar para gerekli? İşte buna giriş bariyeri diyoruz. Mesela dropshipping için bu çok az. beş yüz dolar civarında bir kapitale sahip olan direkt girip bu dropshipping yapmaya başlayabilir. Yani bu da ne demek oluyor? Andrew Tate izleyip gaza gelen her genç gidip <laughs> dropshipping yapacak demek oluyor. E bu da neyi ortaya çıkarıyor? Giriş bariyeri düşükse etkisi de azalır ve rekabet ciddi bir şekilde artar. İşte bu dropshipping'e ilk baltayı vuruyor.
Millionaire Fastlane kitabından sonra da Building a Story Brand kitabını okumaya başladım. Bu kitaptan öğrendiğim en önemli şeyler müşteriyle bağ kurman gerektiği ve mesajını net bir şekilde iletmen gerektiğiydi. Ama benim müşteriyle kurabilecek herhangi bir bağım yoktu. Çünkü dropshipping'e başlama sebebim <laughs> tamamen bencil sebeplerden dolayıydı. Ha şunu diyebilirim tabii ki, lütfen ürünlerimi alın, ben de milyoner olayım. <laughs> Şaka bir yana dropshipping yaptığımızda müşterilerimizle bir bağlantı kuramıyoruz. Bunun en büyük sebeplerinden biri de ürünlerimizin müşteriye iki haftada gitmesi. Düşünsene sen bir mağazadan bir ürün alıyorsun diyelim ve bunun sana gelmesi on dört gün sürüyor. Bir daha gidip o mağazadan bir şey almazsın değil mi? Bu da şunu doğuruyor. Sürekli yeni müşteri bulmak zorundasın. Sürekli müşteri bulmaya para harcamak zorundasın. Ama bir marka kurduğumuzda müşteriler bize tekrar tekrar geliyor. Bu da bir müşteriden elde ettiğimiz geliri artırıyor. Buna da L T V diyoruz bu arada. Birazcık İngilizce kısaltmalar söyleyeyim ki işi bildiğimi anla değil mi? Bu da dropshipping'e son darbeyi vuran bilgi oldu. Bu sayede karşımda sadece iki seçenek kalmıştı. Ya YouTube'a odaklanacaktım ya da Türkiye'de ürün ürettirip yurt dışına satacaktım. Bu kararı almak için yine kitap okuma avına çıktım. Bu sorunun cevabı ise Naval Manak kitabında gizliydi. Bu kitapta Servet Yaratmak adında bir bölümü var. Galiba ilk bölüm olması lazım. O kitabı okuduğumda böyle bir maden bulmuş gibi hissettim kendimi. Çünkü okudukça böyle kafamdaki sorular tek tek cevaplanıyordu resmen. Naval şöyle diyor. Servet yaratmak istiyorsak çok çalışarak bunu yapamayız. Öncelikle ne üzerine çalışmamız gerektiğini keşfetmemiz gerekiyor. Senin de şu anda kafan karışıksa, hangi iş modeline odaklansam, ne yapsam karar veremiyorsan doğru yoldasın. Çünkü öncelikle ne yapmamız gerektiğini keşfetmeliyiz. Ha sonrasında elbette yine çok çalışmamız gerekiyor. Ama öncelikle ne üzerine çok çalışmalıyız, bunu keşfetmeliyiz. Naval'ın şanslı olmadan nasıl zengin olunur başlıklı bir tweet'i var. İnanılmaz bir tweet gerçekten. otuz kırk tweetten oluşuyor böyle. Kesinlikle okuman lazım. Videonun açıklamalarına da koyuyorum. Oraya bak. İşte bu tweette şanslı olmadan zengin olmak istiyorsak üç şeye ihtiyacımız olduğundan bahsediyor. Bir tanesi specific knowledge, bir diğeri accountability ve bir diğeri de leverage. Bunların hepsi de çok önemli. Belki ilerleyen videolarda bunlara da değiniriz. Ama bugün odaklanmak istediğim şey üçüncü olan leverage, yani kaldıraç. Arşimed'in bir sözü var, eminim sen de duymuşsundur. Bana yeterince uzun kaldıraç ve bir dayanak noktası verin, dünyayı hareket ettiririm. İşte Arşimed'in dediği gibi bizim de servet yaratmak için kaldıraca ihtiyacımız var. Bu arada kaldıracı biliyorsun değil mi? Daha az kuvvet harcayarak daha büyük bir etki yaratmamızı sağlayan şeyler. Mesela örnek olarak ceviz kıracağını verebiliriz. Elinle direkt böyle cevizi kıramıyorsun değil mi? Belki de kırabiliyorsundur bilmiyorum ama. Onunla daha rahat bir şekilde kırabiliyorsun değil mi? İşte bu daha az kuvvet harcayarak daha büyük bir etki yaratmamızı sağlıyor. Naval bizim için önemli olan iki tane kaldıraçtan bahsediyor. Birincisi kod, ikincisi de medya. İşte bu kaldıraçları yeni zenginler olarak tanımladığı insanların kullandığı kaldıraçlar olarak tanımlıyor. Peki neyi kaldıraçlıyoruz? Aslında zamanımızı kaldıraçlıyoruz. Çünkü bir kere kod yazdığında bunu milyonlarca kez satabilirsin. Aynı şey medya için de geçerli. Örneğin bir kere video çektiğinde bu videon milyonlarca kez izlenebilir. İşte bunu okuduktan sonra önümdeki seçenekleri tekrardan değerlendirdim. Türkiye'de ürün ürettirip yurt dışında satmak gayet mantıklı bir iş modeli olabilirdi ama kaldıraç açısından baktığımızda Hiçbir kaldıraca sahip değilim. Bir ürün sattığımda bir ürün satmış oluyorum. Ama YouTube açısından baktığımızda bir video çektiğimde o videom yüz izlenebilir, bin izlenebilir, on bin izlenebilir, belki yüz bin, bir milyon izlenebilir. Burada inanılmaz bir kaldıraca sahibim. İşte öğrendiğim tüm bu bilgilerin sonucunda bana uyan en mantıklı iş modelinin YouTube olduğu kararını aldım. Bu süreçte şirket giderleridir, ödeme sorunlarıyla olan giderlerdir derken benim başlangıçtaki bin dolarım kül oldu bitti. Şimdi ise sıfırdan bir şeyler inşa etmeye çalışıyorum. Yani şu anda sen bu hikayenin yazılışına şahit oluyorsun. Bakalım bu hikaye nasıl bitecek? Elbette YouTube'a odaklanma kararı aldıktan sonra araştırmalar yapmaya devam ettim. Hem iş tecrübelerimden hem de bu araştırmalarımdan yola çıkarak bir model oluşturdum. İçerik üreterek nasıl para kazanabiliriz bir yol deniyorum. Yani YouTube'a iş olarak bakıyorum. Sen de yeni bir iş modeli öğrenmek istiyorsan bunun için beş yüz dolar ödemene gerek yok. Buradaki videomu izleyebilirsin. O videoda görüşürüz. Bay bay.